Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Biz e, Kapadokya'da limonata, limonatanın hasını yapmak istiyoruz. Yani iyi bir limonata. İyi bir limonata yapmak için on üç tane portakal, üç, altı, sekiz tane de limonumuz var. Evet efendim. Şimdi bu şeyleri, portakalları böyle şakalı robotumuza atıyoruz efendim. altı yüz gram da şeker ekliyoruz efendim. Orayı bir kapatalım. Şunu bir çekelim. Burada yaklaşık altı buçuk kilo su var. altı buçuk kilo suyun içine döküp evet döktük efendim. Bunu şöyle hafiften karıştırıyoruz. Acımasın diye buradan süzmeye başlıyoruz efendim. Evet. Şimdi limonata yaptık. Hakiki, özel. Evet. Çok güzel limonata. Afiyet olsun efendim.